Evet değerli izleyenler, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ederken bizler rotamızı Darıca bölgesine çevirdik. Gayrimenkul sektöründe öncü bir isim var yanımızda. Abdullah Kaskan Beyefendi ile birlikteyiz.
Ben Abdullah Kaskan, bin dokuz yüz doksan Kars doğumluyum. Yaklaşık yedi senedir gayrimenkul sektörüyle faaliyet göstermekteyiz.
Şimdi Abdullah Bey, peki bu hikayeye nasıl başladık?
Bu hikayeye eşimizin, dostumuzun, arkadaşlarımızın sayesinde bu mesleğe atılmış olduk. Kendim de zaten ilgi duyduğum bir meslekti. E, severek yapacağıma inandım ve severek de yapıyorum hala. Tabii bu mesleğe girerken de en büyük destekçim benim abim oldu. İlker abim. Ya onun sayesinde de bu şekilde gidiyoruz. Tabii güvene dayalı bir sektör. Ya çünkü e, güven olmazsa hiçbir şey olmaz. Gayrimenkul sektörüne girdiğiniz zaman ilk önce kendinize güvenmeniz lazım. Kendinize güvenmediğiniz zaman başarıya ulaşamazsınız. Burada verdiğimiz hizmetler gayrimenkul, konut, villa, arsa, sanayi arsası, dükkan. Ee, tabii bu alanda Darıca merkezde konut ağırlığımız var. Artı villa ağırlığımız var. Bu alanda müşterilerimize sunum yapıyoruz. Müşterilerimiz genellikle konutu tercih ediyorlar. Ee, konut ağırlıklı müşterilerimiz var. Ee, tabii arsa da var ama birazcık konut daha ağır basıyor. Daire tipi ağırlığımız şu anda iki artı bir ara kat, üç artı bir ara kat. Dubleksleri birazcık geniş aileler tercih ediyor. Geniş aileler tercih ettiği için de birazcık bütçelerinde geniş olması lazım. Buraya geldiği zaman e, ilk önce elimizde olan portföyleri sunuyoruz. Nasıl bir daire istiyor, nasıl bir daire arayışı içerisinde onu soruyoruz. E, sonradan o da biz iki artı bir daire arıyoruz veya ara kat daire arıyoruz, dubleks daire arıyoruz diye bize bildiriyor. Biz de onun çerçevesi içerisinde, bizim portföyümüz içerisinde bulunan daireleri tek tek çıkıp gezdiriyoruz. Uzman bir kadroya sahibiz, uzman bir ekibe sahibiz. Ee, biz zaten ofisimizde bir aileyiz. Müşterilerimizin de doğru danışman, doğru bir ofisi bulmalarını tercih ederim.